Allah, umudun tükendiği yerde yeni bir yol açar. Onun rahmeti sınırsız, hikmeti büyüktür. İnancını kaybetme.
Kışı kışı.
Her zorluk Allah'ın sana verdiği bir sabır dersidir. Sabret ve gör ki sabrının mükafatı cennet olacak. Dünya hayatı bir rüyadır, ahiret ise hakikattir. Geçici olanı bırak, ebedi olan için çalış. İman kalbe güç ve huzur verir. Kalbini Allah'a aç, o seni asla yalnız bırakmaz. Zorlukların ardında saklı olan hikmeti görmeye çalış. Allah'ın her işi müminin hayrına sonuçlanır. Hayatta en büyük güç Allah'a olan teslimiyettir.
Bizimki de yesene baba.
Teslimiyetin seni huzura ve kurtuluşa erdirir.
Aa, Oğlankine de.
Kalbindeki iman seni en karanlık anlarda bile aydınlatacak bir ışıktır. O ışığı asla söndürme.